Eksilmek aslında bitmek değildir. Çünkü çok ağır şartlarla biter biten. Bitmek bir varoluşun sonunu getirmektir. Gelgitler olamayacaktır hiçbir zaman. Yaşam bir yandan anlamsızlıkları da kaldırmaya çalışıyor aslında. Yaşam anlamsızlıkları kaldırmaya çalışsa da biz yere düşüyoruz. Uçmayı çok denedim. Uçmayı denemeyi denedim. Uçmayı denemedim. Bizler klasik şeyler yapan birileriyiz. Birilerine bir şeyler anlatamamak başka birileri için biraz zor olur. Akıl neden var? Kuşlar havalanabiliyorlar. İnsanlar uçmayı denemediler bile. Var olmak kaç gelgitle olabiliyor? Denemeyi denemeyen akıllar ne zaman eksilmenin ne olduğunu anlayabilecekler? Kuşlar yere düşerlerse insanlar uçabilecekler. İnsanların uçtuğu bir yaşam. Eksilmek. Eksilmesek uçardık. Uçar göklerde gezerdik. Eksilmesek bitmezdik. Bitmek. Bitmek olmuyor. Bitmek oluyor mu? Olmak ne bilmiyorum. Olmak sanırım bir şeyi yapmak istemek ve sonuca ulaşmak gibi bir şey. İstemek geliyor bu sefer ve akıl karışıyor.